24. Sabır ve namazla Allah'tan yardım dileyin. Sabra ve namaza sarılarak yardım dileyin. Hiç kuşkusuz bu, kalbi ürperti duyanlardan başkasına çok ağır gelir. Bakara Suresi 45. Ayet. Allah'ın sonsuz rahmeti sayesinde inananların namaz ve dua gibi ibadetler yoluyla Allah'la manevi anlamda irtibat kurabilmesi çok büyük bir imkandır. Yakardığında yakarışının duyulacağını, yardım dilediğinde hakkında hayırlı olacak şekilde kendisine yardım edileceğini bilerek başına gelen olumsuz işler karşısında sabredilmesi çok büyük bir lütuftur. Ancak genellikle insanların büyük çoğunluğu sadece güç yetiremeyeceklerine kanaat getirdikleri zor durumlarda Allah'a ihtiyaç duymakta, her şey yolunda giderken adeta Allah'ı unutmaktadır. Oysaki kulun Allah'a muhtaç olmadığı tek bir an dahi bulunmamaktadır. Yüce Allah kullarını çeşitli şekillerde imtihan edeceğini ve sabredenlerin müjdelenmesini buyurur. 2. Sure 155. Ayet. Sabır kişiyi dirayet sahibi yapar. Olgunlaştırır, hareketlerini kontrollü ve ölçülü kılar. Namazsa kulun her durumda Allah'a ihtiyaç içinde bulunduğunun bir göstergesi olarak Allah'a olan bağlılık ve teslimiyeti ifade eder. Bu yüzden açık denizde dev dalgalar arasında kalan bir geminin sığınacak bir liman araması gibi kişi sabra ve namaza sığınarak hem bedenen hem de ruhen Allah'ın hükmüne razı olduğunu ifade etmelidir. Hem bedenen hem de ruhen Allah'ın hükmüne razı olduğunu ifade etmelidir.